Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerin karşısında iki tane sniper karakter olan Belle ile Piper kapışacak gençler. Ve hemen başlatalım. İlk olarak Piper geliyor.
Give me some sugar.
E, Piper'ı tutuyorsanız like atın diyor.
Gotta do everything myself.
Belle'yi tutuyorsanız abone olun diyor.
You can run, but you can't hide.
Ben Belle'yi tutuyorum.
This ain't my first rodeo.
Belle kazanacak diyorum.
I'm the leader of the gang.
Sizce kim kazanacak?
My fizzle is ready to sizzle.
Evet. Bizde uzak karakter olduğu için uzaktan kapışıyorlar. Ve eşit mi öldüler?
Fork in me. I'm done.
Bakıyoruz. Bakıyoruz berabere. İlk turda beraber berabereler gençler. E şimdi bir versus bir, iki ile sol. Bunda da Piper aldı. Evet. Yakından. Yakından yakın, yakından Belle affediyor gençler. Açıkçası şu an durum bir bir oldu. Azıcık şöyle alacağım facecam'de. Bana göre süperlerle kapışma ve ve kazandı Piper. Ve menzil olarak Belle daha uzun. Ve süper olarak bakıyoruz. Süper olarak Belle daha uzun. Şimdi menzil olarak mı? Ha, menzil. Menzilin şeyi. Ne denir ona? Genişliği işte. Evet, ulti. Ulti menzili. Burada Piper kazandı ve üç üç oldular şu an. Ve şimdi hız. Hız. Hızlara bakıyoruz. Hangisi daha hızlı? Bakıyoruz, Belle daha hızlı gibi. Bakıyoruz. Beraber miler? Bakıyoruz, beraberler. Berabere kaldılar. Şimdi mermi hızlarına bakacağız. Mermileri ne kadar hızlı. Ve ikisi bunda da eşitlik kaldılar. Çok acayip. Şimdi süper ile verdikleri hasar. Piper süper ile daha fazla hasar verir bu arada.
Gang says hi.
Böyle aldı ya. Nasıl oldu? Anlamadım ki. Neyse. Şimdi canlara bakıyoruz. Belle'in canı daha fazla. Ben şu an iki puanla arayı açmış bulunmakta. Şimdi verdikleri hasara bakıyoruz. Piper yüzde seksene indirdi. Belle. Tak tak tak. Belle yüzde seksen dokuza indirdi. Şimdi süper ile verdikleri hasarlar. yüzde seksen sekiz. Belle çok az verir bence ya, bakalım.
Bang.
Evet, yüzde doksan dokuz, bir yüzde on fark var ara-, aralarında. Şimdi mermi doldurma hızlarına bakıyoruz. Piper bir mermi doldurdu. İkinciyi de doldurdu. Ve üçüncüyü de dolduruyordu. Ve üç tane doldurmuş bulunmakta. Belle'ye bakıyoruz.
Belle bir tane doldurdu. Bir tane daha bakıyoruz. Ve Belle almış bulunmakta. Çok çekişmeli bir maç dönüyor aralarında. Şimdi süper doldurma. Piper vallahi üç vuruşta doldurdu. Belle daha fazla şey doldurdu diyorum. Daha fazla vuruşta doldurdu diyorum. Tak tak tak. Aynen Belle daha geç mi doldurdu? Aynen Belle daha geç doldurdu. Bu durumda Piper kazanıyor bu şeyde. Şimdi süper ile ne kadar ultilerini doldurabiliyorlar. Bunda da Piper alır ya. Ne diyorsunuz? Bence bunda da Piper alır.
Bang.
Evet, Piper. Piper aldı. Ve ulti ile verdikleri alan hasarı gibi bir şey. Oğlum. Çok güzel la.
The Gold Arm Gang says hi.
Şu an Belle iki puan farkla arayı açmış. Belle'yi geçmiş bulunmakta. Şimdi yakından da mermi harcama. Bakayım hangisi daha hızlı harcıyor. O o. Tak tak tak. Işık. Bu durumda da beraberler. Flashback. Ha, Frank'in ultisini durdurma gibi bir şey. Evet. Belle yapamaz ya. Bakıyoruz.
The Gold Arm Gang says hi.
Evet, Belle yapamadı. Evet. Piper kazanmış bulunmakta şu an. Ben Belle'yi tutuyordum ama Piper kazandı yani. Evet, duvar. Evet, Axis da bastı. Ulti ile de. Evet, oldu. Artık bin bir türlü şeyden saldıraraktan Frank'i bulabiliyor. O denemesi.
Turning up the heat.
Olmadı Belle. Evet. Bir kutu kırma hızları. Yapıyoruz. Şu an üç vuruşta kırdı Piper. Belle'ye bakıyoruz. Bu arada kimin aldığını yorumlara yazın. Gençler kim alır yorumlara yazın. Bunu başta söylemem gerekiyordu ama. <laughs> Şimdi herkes Piper yazar. Düşünsenize. Her neyse. Şimdi sekiz tane kutuyu ilk kim kıracak yarışması. Piper oğlum ikisi de beş saatte kırar bakayım. dört dakika ne ya? Hadi bakalım Belle. Belle oha! Belle! Belle beni çok şaşırttı gençler. Belle daha hızlı kırdı yani. Ulti ile. Bakayım ulti ile ne kadar ilerletecekler. Piper hepsini patlattı, sonra çat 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 indiriyor abicim.
Hmm. Güzel.
This is for you, son. Nah, just kidding. Mom never misses.
Abi Belle ultisiyle saat doldurur da.
I'm the leader of the gang.
Oğlum. Belle çevirir mi gençler sizce? Belle çevirir gibi. Hadi lan Belle, şaşırt bizi hadi. Evet. Kuşatma robotuna vurdukları hasar.
Oh, my stars.
yüzde yetmiş dört.
You got me.
yüzde seksen altı. Şey aldı. Durun, reklam girdi. Dur. Yani geçelim reklama.
Got me. This time.
E şimdi savunma. Hangisi daha savunmacı bir karakter şeyi? İkisinde o kadar çok savunacağını beklemiyorum da. Tın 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 tın. yüzde seksen bir şey yaptı Piper. Belle izliyoruz. Bakalım Belle ne yapacak?
Where there's a will, there's a will.
Hızlandırılmış modda şu an. Hadi lan Belle, şaşırt bizi be. Şaşırt bizi Bello. Kaç? seksen üç. Belle aldı.
Keep my grip.
Süperlerden şimdi. Po po. Piper ultisini attı. Bakıyoruz. Belle'nin de bence o kadar iyi savunacağını bilmiyorum.
That's gonna leave a mark. This is for you, son. Nah, just hey, I got a job to do.
Belle perfect mi? Belle perfect tutup yaptı Belle. Ve bir puan da gidiyor Belle. Belle bir üç puan daha alırsa şey geçecek Piper'ı. Oo, Piper tekliyor oğlum. Piper hepsini tekledi ya. Bakayım. otuz yedi, otuz sekiz dakika. Yani iyi. İyi denilecek derece yani. Evet, Belle, Belle de hepsine tek atıyor. <laughs> Bu ne oğlum? Hepsi tek atıyor. Hadi lan Belle. Helal olsun. Belle orayı kapatıyor gençler. Ama Piper da, Piper da vazgeçmiyor. Ben buradayım diyor. Piper seke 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 şey yapıyor bildiğiniz. Evet. Piper hepsini temizledi. sekiz dakika. Oha. Oğlum Belle yapamaz ki.
Mom never misses.
Belle yapamaz oğlum. Belle. Belle yapamaz ki.
Dur. Bak. Oğlum cidden. Piper. Helal olsun. Ve kazanan Piper oldu gençler.
You got me. You messed with the wrong mom.
Ben Belle kazanır bence diyordum.
Bless your heart.
on bir on üç Piper kazandı.
I'm sugar and spice.
Güzel bir kapışmaydı açıkçası. Güzel videoydu gençler. Cidden. Beğendiniz mi? Yorumlara yazın gençler. Ben çok beğendim cidden videoyu. Evet gençler, sizi de çok seviyorum. Hoşça kalın.